Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Forge'da para kasma yöntemin yöntemlerinden birini deneyeceğiz. Yani benim bildiğim kadarıyla en meşhur yöntem yeti kesme. Hem şu verdikleri e, yeti heart'lar multiplier'ı iyi. Parayı, paraları da iyi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birkaç şey yaptım. Böyle güçlü bir silah yaptım. Tarifini söylemem gerekirse iki Survival, iki Void Star, iki tane de Crimsonite. Genel damage'ini bulabilirsem critical bulduğunda damage, damage'i yedi yüz otuz ikiye çıkıyor. Onun için acayip sevdiğim. Hatta bunu da critical'e alırsak baksanıza dört yüz altmış vuruyormuşuz normalde. Erittik. Arkadaşlar, yeti falan dinlemiyoruz. Benim size söyleyeceğim asıl en önemli taktiklerden biri oyunu, oyunu benim gibi iki saat falan oynuyorsanız günde asla esans satmayın. Bu size kesinlikle büyük bir zarar olur. Çünkü eşya upgrade edemezsiniz. Esans satanlar bu oyunu günlerce oynadıkları için o esansların yerini doldurabiliyorlar. Ama biz az oynadığımız için dolduramıyoruz. Parayı da Void Pickaxe için dolduruyorum. Kasıyorum. Benim size en sonki a, prizmatik pickaxe almak için yöntemi söylersem. Bu arada ben prizmatik'i öneririm. Dragon Heat'ı asla önermiyorum. Nedeni aralarında sadece oyunun en güçlü şeyini kazmaya sekiz fark var. Ha, ileride şey olur, şöyle yeni Angelite kazma, e, şöyle o diğerde başka şeyler gerekirse bilmem de.
Arkadaşlar, bana göre bu epey kolay oldu yapması. Yaptığım şey şuydu. Buraya geliyordum. Ve autoclick, autoclicker'ımı açıyordum. Kaz. Böyle böyle yapıyorduk. Aa, Snow White kazdık. Alalım. Envanterimi göstermem gerekirse on sekiz şey. E, Snow White, üç Molten Frost, beş Ice Heart, bir Surfile, yedi Crimson Heart böyle gidiyor. Void Star. Armor'umun total şeyde dokuz yüzlere ulaşıyor. Gayet gayet yeterli geliyor. Üstteki boss dolmuş mu? En son oynamıştım. Ona da bir bakalım. Onda da önemli bir taktik var. O taktiği göstereceğim. Tabi görev için şu ice kristalleri keselim. Silahın bana göre kötü yanı e, şu an yaptığımın yavaş. Dondurmalı hız <laughs> basacağım. Yani dondurma artı hız. Ve cici. Ben dışarı ne için çıkmıştı? Ha, boss'a bakacaktım.
Başladı mı? on dakika var. O zaman arkadaşlar ben size on dakika bekleteyim. O sırada da buradaki kristalleri kazarım. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, boss fight başladı. Ben burada başlatmak istedim. Bu burada bo-, boss'u böyle saldırıyoruz. Tamam, bakın bu bizim için. Ondan sonra burada can yeniliyoruz. Taktik bu. Aa, böyle yeni bir şey bulduk. Bir deneyeceğim zaten, şu an boss'u kesmek gibi bir amacım kötüymüş. De öldük. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.